Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, ilk haberimiz bu hafta motor bisiklet kulübümüzün sell görevlerinde, yani satış görevlerinde iki kat ödül bulunuyor. Ayrıca bu motor bisiklet işletmemizin resupply ücreti ise yarı yarıya düşürülmüş durumda. Tüm bu bonuslardan yirmi iki Eylül'e kadar yararlanabilme şansınız bulunuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu hafta dilerseniz bu görevleri yapmayı tercih edebilirsiniz. Bu haftaki ücretsiz itemımız resimde gördüğünüz tişört. Bu tişörte sahip olabilmek için tek gereksinim bir M C kulübünüzün olması gerekiyor. Daha sonrasında bu tişörtü yirmi yedi Eylül'den sonra oyuna giriş yaptıktan yetmiş iki saat sonra sizin için açılmış olacaktır. Bir sonraki haberimiz bu hafta Adversary modda bulunan Hasta La Vista görevlerinde üç kat ödül bulunuyor. Bu görevler bisiklet görevleri arkadaşlar. Bu hafta motor bisiklet ve bisiklet üzerine bir hafta olmuş. Dilerseniz bu hafta bu Hasta La Vista görevlerini üç kat ödülünden faydalanarak yapmayı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki haberimiz bu hafta Bike Race'lerde iki kat ödül bulunuyor. Yine önceki gibi bunu da isterseniz bu hafta iki kat ödülünden faydalanarak yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Dinka Jester R R. Bu hafta bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilmeniz mümkün arkadaşlar. Bunu da yapabilmek için ardı ardına beş gün boyunca her gün Street Race serisi oynamanız ve bu yarışları ilk üç içerisinde bitirmeniz gerekiyor. Bunu dediğim gibi beş gün boyunca yaptıktan sonra bu aracı ücretsiz bir şekilde açmış olacaksınız. Gelelim Car Meet bölgemizde bulunan test araçlarımıza. İlk aracımız Karin Calico G T F adındaki araç, bir diğer aracımız Annis Z R üç yüz elli adındaki araç ve son olarak da V P Dominator G T T adındaki aracı bu hafta Car Meet bölgesine giderek ücretsiz bir şekilde deneyebilmeniz mümkün. Gelelim Diamond Casino'da bulunan podyumdaki aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası Principe Lectro. Motor gerçek hayattaki Ducati Street Fighter S adındaki motordan esinlenilmiş bir motor. Normalde dokuz yüz doksan beş bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor satın almak isterseniz. Ancak eğer bu haftaki bu ödül ilginizi çektiyse hafta boyunca her gün kazinoya gidip çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim indirimler köşemize. Bu hafta oyundaki tüm bisikletlere ücretsiz bir şekilde sahip olabilme şansınız bulunuyor arkadaşlar. Bisiklet sitesine girdiğinizde göreceksiniz hepsi sıfır dolar, yani ücretsiz bir şekilde alabilmeniz mümkün. Gerçi normal fiyatları da çok pahalı değildi. beş bin on bin dolar gibi bir fiyatı bulunuyordu ancak yine de hiç para vermemek tabii ki daha iyidir. Dilerseniz bu hafta bu bisikletlere ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Gelelim diğer indirimlerimize. Bu hafta motor bisiklet kulüplerinde yüzde kırklık indirimler bulunuyor. Eğer daha önce bir motor bisiklet kulübüne sahip değilseniz veya satın almamışsanız Bu hafta neredeyse yarı yarıya olan bu yüzde kırklık indirimiyle birlikte satın almanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda Weed farmlarında, Counterfeit Cash Factory'lerinde ve Document Forgery Office ya da fabrikalarında diyebiliriz bunun için. İşte bunlarda yarı yarıya indirimler bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda yükseltmelerinde de yarı yarıyalık bir indirime gidilmiş. Eğer bu işletmeler üzerinden aktif olarak para kazanmak istiyorsanız dediğim gibi dilerseniz yarı yarıya bir fiyata bu işletmeleri satın alabilmeniz mümkün. Gelelim araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Vulcar Warrener H Q R adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirimle bizleri karşılamakta. Bir diğer indirimimiz Shih Tzu Hakuchou Drag adındaki araç yüzde kırklık indirimle bu hafta bizleri karşılıyor. Bir diğer indirimimiz Pegassi Vortex adındaki araç yüzde kırklık indirimle karşımıza çıkıyor. Bir sonraki indirimimiz M T L Dune adındaki araç yüzde kırklık indirimle bizleri karşılamakta ve son olarak da Maxwell Vagrant adındaki araç yüzde kırklık indirim ile bizleri karşılıyor. Eğer bu indirimlerden ilginizi çeken olduysa bu hafta bu indirimli fiyatlarından bu araçlara sahip olabilmeniz mümkün. Son olarak da şu alt kısımda tekrar belirtmişler arkadaşlar. Daha önceden de bunun uyarısını yapmışlardı. Artık G T A Online'dan bazı görevler kaldırılıyor arkadaşlar. Yani jobs'lar diyeyim burada yazıldığı üzere. Peki bunu neden yapıyorlar arkadaşlar? Ona da bir sonraki güncellemeler için yer açmak adına ve oyuncu eşleştirmesine yani matchmaking sistemine de yardımcı olması adına bu işlemi yaptıklarını belirtmişler. Bu çıkan görevler zamanla tekrar oyuna eklenip çıkartılabilir. Bunu da son olarak uyarısını yapmışlar arkadaşlar. Yine bu bilgiler aklınızda bulunsun. Gelelim Prime Gaming bonuslarımıza. Bu hafta Prime Gaming hesabını Social Club hesabıyla bağlayan herkes oyuna girdiği takdirde yüz bin dolarlık bir ücretin sahibi olacaklar. Aynı zamanda bu hafta Obey Tailgater S adındaki araca yüzde otuz beşlik bir indirimle, Vapid Flash G T adındaki araca da yüzde seksenlik bir indirimle sahip olma şansına sahipler. Eğer bu indirimlerde ilginizi çekiyorsa dediğim gibi bu hafta bu indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.